Öncelikle Kanal İstanbul Projesi nedir, neden bu kadar önemlidir sizden dinlemek istiyorum.
Tabii şöyle söyleyelim istersen, şu bu reklam reklam sonrasına kadar, hı hı. Sayın Mumcu'nun bağlanacağı ana kadarki bölümle ilgili ben de bir açıklama yapayım Buyurun. Sevgili seyircilere. Şimdi e, birkaç haftadır yaptığımız açıklamalar kamuoyu tarafından ilgi görüyor. Kızanlar oluyor. Sessiz bir çoğunluk her zaman her ülkede olduğu gibi susuyor. İz, izleyen büyük bir kitle var. Bir de e, bilgi sahibi olmadan, buradaki örneğimizde Atatürk hakkında bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olup Atatürk'ün ilkelerini, projelerini, muasır medeniyet dediği uygarlık, çağdaş uygarlık düzeyine çıkma konusunda ahkam kesenler var. Ahkam kesmek, yorum yapmak herkesin hakkı, değil mi? Bu ülkede Atatürkçü olanın, olmayanın herkesin hakkı. Ama bir şey söyleyebilmek için ben şimdi görüyorum, sen bana sorular soracaksın. Bilmek gerekiyor ve çalışmak, bilmek için de çalışmak gerekiyor. Önde bir yığın not almışsın. Şimdi durup dururken insanlar birbirine, hani gazetecilik dünyasında, medya alanında soru sormak her zaman kolay bir iş değil. Çünkü bazen cevabını bildiğimiz soruları sorarız ama farklı bir cevap gelebilir bize. Einstein'ın hikayesi gibi her sene aynı soruları soruyormuş Einstein. Uyanık öğrencilerden biri demiş ki, hocam bu soruyu geçen sene de sordunuz. Çocuk demek ki sınıfta kaldı. <laughs> e, aynı soruyu gördüğüne göre o sınıfa. Evet ama demiş Einstein, soru aynı, aradan bir yıl geçti, cevaplar farklı olacak. Şimdi zaman değiştikçe, uygarlık, gelişmeler değiştikçe cevaplar da farklı olabiliyor. Ama öyle de olsa böyle de olsa bir kere e, gelişmelere göre değerlendirmek gerekiyor. Şimdi bu e, niye bu birinci bölümde böyle yapıyoruz? Bu konularla ilgili kavga, dövüş olmadan, stres olmadan rahatlıkla bazı konulara da açıklık getirmek, belki bazı söylenmeyenleri de burada söylemek için böyle yapıyoruz. Sen de teşekkürler. Kanal İstanbul'la başladın. Ee, Kanal İstanbul e, bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nereye gitti meselesi, bir de İmamoğlu'nun Fatih Sultan Mehmet'in birinci eşinin türbesindeki elini arkadan bağlaması meselesindeki benim söylediklerim.
Evet.
Şimdi e, kitlelerin benim sözlerime lehte ya da aleyhte bu kadar tepki ve tepki vermesi gösterdikleri değer, değerden kaynaklanıyor. Gayet güzel. Benzer şeyleri başkaları da söylüyor. Mesela efendim C H P'ye e, çatıyorsun diyorlar. E, iyi ki parti kurmadım. Bu sefer de diyeceklerdi ki C H P'nin oylarını bölmek için parti kuruyorsun. Peki bu mantıktaysanız, böyle olanlar da var tabii. Geniş bir kitleyi asla kastetmiyorum. Çok saygıdeğer Atatürkçü kitlemiz var, çalışkan gençlerimiz var. E, bu, bu işin içinde mücadele, mücadele içinde olan Atatürkçü kadınlar var. Çok cevval çalışıyorlar, koşturuyorlar. Onları kastetmiyorum. Ama bir Garip bir azınlık var. Ee, P K K perver olan bir grup da var. Bunlar Atatürkçülerin arasında sızmış. Başka gruplar da var. Onları da söyleyip de çok polemik yaratmayayım gene. Şimdi Atatürk'ü işte FETÖ on beş Temmuz'da da yine Atatürk'ün Atatürk sloganlarının arkasına sığınarak neydi? Yurtta sulh, cihanda sulh konseyi.
Evet.
Ya sen kimsin ki Atatürk'ün o ilkesini yaptığın, e, giriştiğin bir darbede slogan olarak alıyorsun? Bakın kamufleli Atatürkçüler olabiliyor. Şimdi e, sözüm hakiki Atatürkçülere değil. Şimdi e, dedim ya, bir parti kursaydım bu sefer de diyeceklerdi ki vay görüyor musun şimdi A K P'nin ekmeğine yağ sürüyorsun, oylarımız bölünüyor. Ya ben de yıllardır söylüyorum, iki bin yedi yılında kaç sene geçmiş aradan? iki bin yedi, on yedi değil, iki bin yedide ben Ankara'da bağımsız aday olmuştum. Ee, o zaman da demişlerdi ki bir grup C H P'li, C H P'nin oylarını bölmek A K P'ye hizmet etmek için. Ya hayatımda kendimden başkasına, e, herkese faydam oldu da kendimden başkasından emir almadım. Bilginin ve gerçeğin peşinde koşmaktan hiçbir partiyle, hiç kimseyle ne dün bir menfaat ilişkim oldu, ne bugün var, ne yarın olacak. Yani bunlar hep dışarıda kalmış, beni e, etkilemeyen, ilgilendirmeyen meseleler. O yüzden çok rahat konuşuyorum. O zaman da iki bin yedide de vay A K P'nin oy, şey, C H P'nin oylarını böleceksin. E kardeşim şimdi Muharrem İnce parti kurdu. Niye ona tepki göstermiyorsunuz? Değil mi?
Evet.
Parti kurdu bak. Yani Cumhurbaşkanı olmak için aday olacak parti kurdu ama bağımsız olarak da Muharrem İnce ya da bir başkası yüz bin oy toplayınca aday olabiliyor Cumhurbaşkanlığı seçiminde. Parti kurmasında da masrafa da gerek yoktu aslında. Ona tepki yok. Şimdi kitle davranışları tabii farklıdır.